Efendim, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de düzenlenen İslamofobi ile Mücadele Zirvesi'nde çok kritik mesajlar verdi. Ve Azerbaycan'ın da İslamofobi mağduru bir ülke olduğuna da dikkat çekti ve aynı zamanda Ermenistan'ın 30 yıllık işgali boyunca ibadethaneleri nasıl hedef aldığını da anlattı. Aliyev batılı ülkelerin Müslümanlara yönelik çifte standartına da oldukça tepki gösterdi. Hedefinde özellikle Fransa vardı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, İslamofobiyle Mücadele Zirvesi'ne ev sahipliği yapıyor. Zirvenin ana teması çeşitlilikleri kucaklamak. Avrupa'da hızla yükselişe geçen İslam karşıtlığı, bu sorunla mücadelede izlenecek farklı yaklaşımlar düzenlenen panellerde ele alınıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, uluslararası konferansın katılımcılarına yazdığı mektupla seslendi. Dinin siyasi amaçlarla kullanılması, toplumlar arasında uyumsuzluk ve çatışmanın yaratılmasından başka bir işe yaramaz dedi. Aliyev, Azerbaycan'ın İslamofobiden muzdarip bir ülke olduğunu söyledi. Ermenistan'ın 30 yıllık işgali boyunca ibadethaneleri nasıl yerle bir ettiğini anlattı.
Ön araştırmalara göre işgal sırasında 65 cami yerle bir edildi. İslam mirasına yönelik Ermeni vandallığının birçok yeni örneği ortaya çıkıyor. Yüzlerce Müslüman mezarlığının tahrip edildiği, cami ve türbelerinin değiştirilip tahrif edildiği birçok durumda ahır olarak kullanıldığı görülüyor.
Aliyev, Batı'nın çifte standartına da dikkat çekti. İslamofobi kendilerini demokratik olarak gören bazı batılı ülkelerin devlet politikasının ayrılmaz parçası haline geldi dedi.
Bugün Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi İslamofobiyi teşvik eden ve bu ideolojiye dayalı siyaset yürüten platformlar haline geldi. Fransa, yeni sömürgecilik politikasının yanı sıra Müslümanlara karşı açık bir ayrımcılık politikası da yürütüyor.
Aliyev, Fransa'nın laiklik adı altında Müslümanların hak ve özgürlüklerini kısıtlamaya yönelik siyasi kararlar aldığını vurguladı. Ülkedeki Müslümanlara da baskı yapıldığını söyledi.